Bekle, sesi kısalım. Kimse sesimiz yok. Ayliş, karakter yapacak mı?
Evet. Ver telefonu.
Tamam. Bekle, bir normal bir YouTuber girişi yapayım. Arkadaşlar, bugün kuzenim karakter yapıyor. Evet, şu an kardeş kuzenimin eline veriyorum tableti. Evet. İlk önce neresinden başlayacaksın? Saçıyla başla bence. Evet, bak buraya tıklayarak böyle saçlarını seçebilirsin bak.
Tamam.
Şey. Hadi bakalım neler yapacağım.
Bu.
Tamam, istediğini koy. Tamam, çıkabilirsin çarpıya basarak. Ay. La.
Niye çıkacağım?
Bak şimdi ondan sonra bak şu saç böyle önlerinde kahkül olur ya, onu yapıyorsun şu an. Evet, kahkül. Şey, kesinlikle çok yakışıklı bir apimiz olacak. Tamam.
Şimdi kıyafetini seçeceğim.
Bekle, hayır, hayır tip yani şöyle üstten bak, saç istiyor musun şöyle gelen? Tamam. Arkasını peki saçının şöyle bir arkası oluyor ya. Hangisi olsun? Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Ha, sen cilt rengini ayarlamadın. Cilt rengi ne renk olsun?
Alt pembe.
Hayır, sadece tek bir renk ayarlayabiliyorsun. Öyle full olarak olacak o.
Tamam, ben bu.
Aa, tamam. Şimdi <laughs> kıyafet mi?
Kıyafet.
Tamam. Kıyafetlerini seç. Bu arada sadece bu kadarcık yok bak.
Tamam.
Dünya kadar var yani, hareket ettirebiliyorsun şeyle.
Ama ben şimdi alt seçeceğim.
Ha, sen seçtin bu mu?
Hı hı.
Şimdi kolları seç.
Kollar.
Bak kolların bak yanları geliyor. Bak tişört yanları. Okey.
Ha.
Ha.
Şimdi alt.
Evet, alt. Ha, bu arada bir şey fark ettim. Kızın yüzüne bir bak.
Ağlıyor.
<laughs> Lan ben onu fark ettim.
Alt eşofman nerede?
Bak burada. Evet, seç istediğini.
Bu değil.
Bu arada istediğin gibi renklendirebilirsin saçını da öyle. Saçını ne renk yapacağını sen kendin seçeceksin en sonunda.
Peki saçımın rengini nasıl değiştireceğim?
Bak şimdi ama ondan önce git sen yüzünü yap. Bak yüz. Şey. Gözünü bak, göz bak.
Bu olur.
Hangisi bu?
Hı hı.
Şey tamam. Ağız hangisi? Evet seç, bekle, benim şarj kaç? 32, o zaman çıkart. Hı, o mu? Bak tıkla. Tamam. Kaş şöyle bir şey olsun mu şu?
Evet bu.
Tamam. Gözlük olacak mı gözlük? Güzel gözlükler de var ya bak burada.
Dur taç.
Bekle bak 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 şöyle bir şey var orada. Bak şöyle. Bak güzel durur. Peki o zaman geriye git. Şöyle. Şuraya tıklayarak geriye git. Ben her şeyi söyledim. Ha nasıl bir gözlük arıyordun sen?
Gözlük aramıyordum. Taç arıyordum. Ay.
<coughs> Ya yok bir şey yok yok sen devam et. Bu mu?
Hayır taç sandım ben bunu.
Ha taç burada değil. Taçlar şeyde. Bak. Buradan iblis de yapabilirsin bunu. Şeytan. Şeytan.
Tamam.
Ha iblis mi? Ha bu mu? Tamam. Boyayacağım mı bunu? Kırmızı mesela böyle bir şey.
Janset yapma, Janset yapma, Janset.
Adımı söyleme bak video altına alıyor. Neyse.
Evet, saçın rengi. Şu papyonunu da boyayabilir miyim?
Papyonunu boyayacaksın tabii ki. Şu an şeyini seç.
Tamam.
Bu kadarmış. Şimdi papyonunu boya papyon. <laughs>
Tamam.
Tamam bu.
Üstünü boyayabilir miyim?
Karakterin son halini göreceğiz bakalım. Evet onu o kadar oluyor. Şimdi artık saçını da boya bir zahmet. Bunu ne renk yapacaksın? Boğa.
Ya.
Evet ne renk yapacaksın? Bak bence bak ne renk yapsaydın. Bak göstereyim mi? Bak şimdi. Bence olur yani değil mi? Yani sana kalmış bir şey. Ha beğenmedim mi? Tamam.
Çirkin durdu. Ya.
Tamam şey adam Mike olacak anlaşılıyor. Ha adam Mike olmuyor ayıp var.
Tamam.
İşte şuraya tıkladın ya ilk önce bir. Mike yapacaksın sandım adam. Neyse tamam. Ha diğer tarafı da o zaman aynı renk olacak. Bu mu?
Hı hı.
Evet gözünün rengi ne? Bak gözünü seveyim onlardan değildi. Bak şuralardan seç. Bak buralardan bak daha güzel renkler çıkıyor bak. Mesela bak yeşil bile bak daha güzel.
Şunu istiyorum.
Tamam. Tamam. Kuzey anırma amına.
Evet, buradaki ne renk istiyorsun? Bak şöyle.
Tamam ya. Mor olsun.
Hı, tamam. Şimdi kıyafetinin rengi ne olacak? Bak neresi oluyor bu? Bak burası.
Bu olur. Altının rengi olmasın.
Evet, bu ne renk?
Bu renk.
Tamam. Pantolonu. <laughs> Pantolonu renk. <laughs> Ay.
Tamam bu.
Tamam. Şimdi şey, bu şey. Bunu siyah yap, gözünü seveyim. Şimdi başka bir şey kaldı mı eklemek isteyeceğim? Kuyruk istiyor mu? Bak kuyruk. Bak kuyrukları olabiliyor.
Şu.
Tamam. Ne renk olacak o? Bak şu an bak şeyini boyamış olacaksın.
Mor olur. Şurası da sarı olsun.
Tamam. Kedi kulağı istiyor mu?
Olur.
Hayır. Bekle o zaman, ben sana bak güzel bir tane bulacağım. Güzel. Ya da şöyle bir tane kulak böyle istiyor mu?
Ne çirkin oldu.
Bekle dur. Lan. Lan buna ne oldu? Bekle ver şu. Şunu istiyorum bak şu tacın yüzünden görünmüyor ki. Böyle bir bak kedi kulağı var. Tamam. Onun üzerine pembe boyamak istiyorsun. Değil mi? Saç rengi. Ha, ne renk? O zaman sen dokun.
Kırmızı.
Ay. Evet şey, telefon artık yerlere uçuyor. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın abi. Tamam. Oldu mu? Bitti mi? Tamam. Şimdi çarpıya bas. Çırpa. Evet, çırp. Evet, bu kadar son hali. Evet, Alya'nın artık karakterini görüyorsunuz arkadaşlar. Lan ben sana ayakkabı seçtirtmedim ya kız. Niçin hatırlatmıyorsun? Evet, ayakkabı.
Seçtim.
Hı, tamam.
Rengi olmasın.
Evet, sonuç. Arkadaşlar çok da mükemmel bir karakter yaptı kuzenim. Şey, bakınız şöyle bir şey yaptım. Neredeydi ya şey, yüz efektleri? Bekleyin, bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi bak. Şey nerede? O efekti ne? Yine. Lan oha oha. Ya yüzük verme efekti yok mu burada?
Ben
Ha şey evet, bu.
kalkayım mı ben?
Şey şöyle. Bekleyin. Evet, kuzenim de bitti şimdi. Kuzenimin gözlerini kanatma time is it.
Ne? Burada yüzük var mı? Yüzük yüzük. Şey. Eğer arkadaşlar, videoyu uzatma çabalarındayım şu an. Videoyu uzatmak için sadece yapıyorum bunu, çaktırmayın. Heh, bak elmas. Şey, oyunlar. Hayır. Bekle, eğilerek verme efekti var. Şey, bu böyle gözüküyor ama el aşağıda.
Siyasetten gideyim.
Ha tamam, görüşürüz. Şey, ondan sonra kuzenimin karakterini şey. Bakınız, mükemmel bir şey yapıyorum ha şu an. Anladınız arkadaşlar ne yapacağım. Hayır hayır hayır, hayır, reklam çıkmasın ya. <coughs> Evet arkadaşlar, azıcık da olsa bir reklam izliyoruz beraber. Evet, filmi reklama çevirdim, neyse. Benim hareketimi ben yine bir değiştiriyorum. Bunun niye karakteri bu kadar büyük amına? İşte bu kadar şey, küçük kuzenim. Bakınız. Ya da şey, düşme efekti vardı bir tane, onu koyayım, bekleyin. Bu arada bu benim kuzenim. Kuzenim yaptığı için kuzenim. Aha bakın, profile bakın, bunu koyacağım ha. Lan. Lan adam geldi. Git. Müstek herif. Evet, kafama göre bir şey koyacağım. Saçma salak. Şey, Pipi. <laughs> Videonun Pipi'si. Şurada şey yazacağım. Kuzenime karakter yaptırtıyorum. Bakalım, bir çekeyim ben de. Güzel. Sapışız. Neyse ne arkadaşlar.
Bye bye. Evet, bye bye arkadaşlar, normal bir YouTube girişi yaptım. Ve normal bir şekilde bitiriyorum. Evet, kuzenimin mükemmel yaptığı karakteriyle. Bekleyin, şunu yapacağım. Bekleyin ya, şimdi kuzenim umarım görünce çıldırır. Bak bu da çok iyi. Neyse arkadaşlar, bay bay. <laughs> Kaçıncı bay bay düşmüyor. Neyse, bay bay.